Beni çağırmışsınız.
Gel. Otur. Konuşalım biraz. Dün gece neler olduğunu öğrendim. Maksut'un oraya geldiğini bilmiyordum.
Olsun, sorun değil Defne Hanım.
Senden özür dilemeye çalışmıyorum. Senin ne düşündüğün, ne hissettiğin umurumda değil. Zerre kadar değerin yok benim gözümde, anladın mı? Benim bir tek derdim var. O da kahraman. Senin yüzünden kocamla aram açıldı.
Defne Hanım, ben bir şey yapmadım. Siz yanlış anladınız.
Sus, beni dinle. Seni son kez uyarıyorum. Kahramandan uzak duracaksın.
Defne Hanım, siz ne demek istiyorsunuz?
Anladın sen beni. Kocamdan uzak duracaksın. Otur. Daha konuşacaklarım bitmedi.
Efendim Kahraman.
Baba, şirkette misin?
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz? Yalnız şirkette olmaz.
Ne oldu oğlum?
Kadir hakkında. Baba.
Buradayım. Buradayım.
Yakup abimi de alıp gelebilir misin baba?
Olur.
Sen hayatımıza girmeden önce her şey yolundaydı. Bebeğimiz yoktu ama huzurumuz vardı. Senin yüzünden kocamla her gün kavga ediyorum. Kara bulut gibi çöktün evimize.
Benim ne günahım var Defne Hanım?
Bırak bu masum kız numaralarını. Bu sahte gözyaşlarıyla kandıramazsın beni. Daha ilk günden neyin peşinde olduğunu farkındayım ben. Kahramanı benim elimden almaya çalışıyorsun.
Ne?
Duydun?
Defne Hanım, sözlerinize dikkat edin. Benim kimsenin mutluluğunda gözüm yok.
Olamaz ki. Sen kim? Kahraman kim?
Defne Hanım.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bir daha kahramanı yakında görürsem seni mahvederim. Sen beni daha tanımıyorsun. Neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Ben sana pabuç bırakmam Elif. Kahramanın kirli gömleğini bile alamazsın sen benim elimden.
Yeter artık! Bu saçmalıkları daha fazla dinlemeyeceğim.
Ne oluyor burada? Sen neden ağladın?
Yok bir şey. Dertleştik biraz.
Seni incitecek bir şey mi dedi?
Müsaadenizle.
Defne, bu kız senin kölen değil. Hıncını, öfkeni ondan çıkartma. Onun hiçbir günahı yok.
Kimsenin bir günahı yok anneciğim. Sizden başka.
Defne, Elif'e eziyet etmeyi bırak. O kız benim torunumu taşıyor.
Keşke düşük yapsaydı. Böyle dertlerimiz olmayacaktı.
Ne dedin? Ne dedin? Düşük mü yapsaydı?
Keşke.
Gözüm üzerinde Defne. O kızın öyle birdenbire rahatsızlanması hiç aklıma yatmamıştı zaten. İnşallah bu işin altından sen çıkmazsın. İnşallah.
Getir.
Bu ne?
Baklava. Şerbetini döküyoruz.
Ya ben size ne dedim? Bu evde hamur işini yasaklıyorum demedim mi?
Ay Şükran abla sen de bir öylesin bir böyle.
Ziya Bey istedi, canı çekmiş. O seviyor diye de bol cevizli yaptık, çok güzel oldu.
Ama sen istemiyorsan yemezsin Şükran abla. Hani kilo alacağım diye korkuyorsan.
Ha, ne alakası var? Ben annemle babamı düşünüyorum. Yaşlandılar. Benim gibi spor da yapamıyorlar.
Ha,
Kaç adım attın bugün? Sayıyor musun hala?
Ben artık bu spor işini profesyonel bir noktaya taşıdım. Spor koçuyla çalışacağım artık.
Koç mu?
Hı hı.
Böyle antrenör gibi bir şey Aysel abla.
Aynı zamanda sağlıklı beslenme uzmanı.
Ay çok güzel. Buraya mı gelecek?
Hı hı, benim özel koçum olacak.
Ee, Kıymet Hanım izin verdi mi?
Hı. Defne'ye özel hizmetçiler tutuluyor da benim neyim eksik?
Kusura bakma baba. Bunları şirkette konuşamazdık.
Ne oldu kahraman?
Neler zırvaladı o Kadir?
Kadir onu sizin gönderdiğinizi söylüyor. Doğru mu baba?
Bir şey söyleme. Bir de beni dinle. Ben anlatacağım her şeyi.
Ayhan abi sen hasta mısın? Yüzün solgun görünüyor.
Biraz yorgunum. Ne içersin?
Ben bir kahve alayım sütlü.
Bana su lütfen.
E abi en son babamla ilgili bir şey anlatıyordun, yarım kaldı. O günden beri merak ediyorum. Sen yoksa tanıyor muydun babamı?
Evet.
Nasıl? Arkadaşın mıydı yoksa? Hadi abi anlat, meraklandırma beni.
Bunu nasıl yaptınız aklım almıyor.
Yapmak zorundaydım oğlum. Yoksa aile şerefimiz iki paralık olacaktı.
Şerefimiz şimdi kurtuldu mu? Kerem bu söylediğiniz yalanlar yüzünden yıllarca babasız büyüdü. Ablam yalnız kaldı. Değdi mi buna?
Sen bilmiyorsun hiçbir şeyi. Kadir'in bulaştığı adamlar senin canını almakla tehdit ettiler babamı. Öldüreceklerdi seni.
Mecburdum oğlum. En doğrusu buydu.
Doğrusu bu değildi baba. Doğrusu bu değildi. Keşke bana da söyleseydiniz. Ben de bilseydim.
Anlamıyorsun. Kadir'in bulaştığı pis işler hepimizi yok edecekti.
Bu pis işler dediğin şeyi sadece Kadir mi yaptı? Senin haberin yok muydu abi? Ya senin baba?
Bakın, bu hepimizden önce ablamın meselesi. Ona sormalıydınız. Onun haberi olmalıydı. Onun adına karar verdiniz.
Seni öldüreceklerdi kahraman. Buna göz mü yumsaydık?
Hayır tabii ki baba, buna göz yumun demiyorum. Ama bunun çözümü Kadir'i gönderip yirmi yıldır öldü demek değil. Sizin verdiğiniz karar yıllardır Kerem'i babasız, ablamı da kocasız bıraktı.
Şerefsiz bir kocası, daha beteri şerefsiz bir babası mı olsaydı?
Bu mu yani doğru?
Kahraman.
Bazen bakıyorsun, bir fotoğraf mutluluk oluyor. Bazen de hayal kırıklığı. Ya da kızgınlık. Sen ne düşünürsün bilmiyorum tabii.
Vallahi ben şu anda seni anlamaya çalışıyorum Ayhan abi. Ne olduğunu bana daha açık bir şekilde söyleyebilir misin?
Babamın hiç fotoğrafı yok diyordun ya. Aslında var.
Bu ne demek oluyor? E, bu resimde sen varsın. Annemle ne ilgin var? Yoksa tanıyor muydun babamı? Ya Ayhan abi konuşsana.
Senin baban benim Kerem.
Bunu nasıl yaptınız? Anlaması çok zor.
Yaptıysak yaptık. Her şey geçmişte kaldı. Kerem'e de Meryem'e de gözümüz gibi baktık.
Artık hiçbir şey saklı kalmayacak abi.
Aklını başına topla. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Kadir öldü. Kahraman. Herkes bunu böyle biliyor. Bundan sonra da böyle bilecek.
Sen de bu sırrı bizim gibi saklayacaksın.
Galiba bu kadar seneden sonra bu olay sır olarak kalmalı.
Hayır baba. Bu iş böyle devam etmeyecek. Kerem'in de ablamın da bu işi bilmeye hakkı var.
Kendine gel kahraman. Bunu yapamazsın. Kapat o çeneni. Yoksa ben o çeneni kapatmasını seni çok iyi bilirim.
Yakup.
Kadir yaşıyor. Ablamın da Kerem'in de bunu öğrenmeye hakkı var.
Ben babamı hiç görmedim, bilmedim, tanımadım. Neye benzer bilmem. Önce gittiği yer çok uzak dediler. Sonra hiç geri dönmeyeceğini anladım.
Döndüm Kerem.
Ya ne diyorsun sen be?
Ben babanım diyorum Kerem.
Ayhan abi kimdi peki?
Cesaret edemedim hemen karşına çıkmaya. Sana yaklaşmak için bir isim buldum işte.
Ha, sahtekarlık yaptın yani.
Kerem, ben babanım.
Beyler! Aranızda başka babam olduğunu iddia eden var mı?
Kerem.
Bu adam var ya bu adam. Benim babammış. Yıllardır tanımadığım, bilmediğim, ilkokula başladığımda yanımda olmayan, düşüp dizimi kanattığımda elimden tutmayan, lisede kavgaya karıştığımda arkamda olmayan bir baba.
Kerem oğlum.
Sen değilsin, anladın mı? Sen değilsin. Benim babam öldü.
Kerem. Ölmedim ben.
Yalan söylüyorsun. Babam öldü benim, öldü. Ya çekil be!
Kerem.
Gel sana göstereyim nerede.